Evet arkadaşlar, bugün eski bilgisayar kasasından güç kaynağı yapacağım. Şimdi bu bilgisayar kasası normalde artık yani çok eskiden kalma. doksanlı yılların bilgisayar kasası ya da iki binlerin yeni başları, yani iki bin bir, iki bin iki, iki bin üç. Ben de bu bilgisayar kasasını değerlendireyim dedim. Çöpe atacağıma değerlendireyim dedim. Şurasındaki şu parça bunun adaptörü. Bu adaptör internette de bir sürü zaten videolar da var. Bayağı bir işe yarıyor. Yani hem on iki voltu var, beş voltu var, üç voltu var. Bayağı bir çıkışları var böyle. Evet. Böyle bir güç kaynağına da benim ihtiyacım vardı. Elektrik işleri falan yaparken, elektronik işler yaparken. Ben şimdi bunu kendi kafama göre tasarlayacağım. Herkesten biraz daha farklı olarak bunu sökmeyeceğim. Güç kaynağını. Burada çünkü böyle bir metal kasanın içinde fan da var. Fan da çalıştıracağım. İçini soğusun diye. Burada girişleri çıkışları bunun içinde yapacağım. Kablo görüntü, kablolar gözükmeyecek. Her şey bu kasanın içinde kalacak. Şuradan iki yüz yirmiyi vereceğim. Buradan çıkışları alacağım. Şurayı deldim şu an. Şuraya da girişleri buradan yapacağım. üç tane çıkış yapacağım. on iki volt, beş volt, üç volt. üç tane çıkış yapıyorum. Onun haricinde başka çıkışları da var. yirmi dört falan. Onlar da var. Onları da yapmaya çalışacağım. Şu klemenslerden şuraya bir dizi daha bulabilirsem diğer çıkışlarını da yapacağım. Ama benim için önemli olan on iki volt çok işime yarıyor. beş volt da telefon, cep telefonu falan onun için yarıyor. üç volt da genelde iki tane kalem pille çalışan bütün aygıtlar için işime yarıyor. Yani şu üçü çok önemli benim için. Geri kalan yirmi dört volt falan fazla kullanmadığım şeyler. Ama onları da yapacağım. Şimdi başlıyoruz. Şimdi bir videoyu durduruyorum. Evet, klemensi buraya monte ettik. Şöyle iki, şarjı matkapla iki tane delik deldim. Sapasağlam taş gibi oldu. Şimdi çıkışları. Şuraya kablonun renklerine göre çıkışlar var. Onları bağlayacağım. Başlıyoruz. Evet.
Daha fazla var gene.
Çıkışları şuraya üç, üç voltluk bir çıkış yaptım. Şimdi şuraya beş voltluk yapıyorum bağlantıyı.
Zaten başım ağrıyor.
Buraya da hemen on iki voltluk yapacağım.
Evet arkadaşlar, güç kaynağı yapımımızı bitirdik. Şimdi YouTube'da bir dünya video var. Güç kaynağı yapmışlar. Biz de onlardan faydalandık. Ama bizim bir tek farkımız, yani bir yenilik getirdik. Farkımız olsun dedik. Şöyle göstereyim. Bilgisayar kasasını, yani onlar sadece bilgisayarın güç kaynağından kullanıp adaptör yaptılar. Ben buna bir üst şeye git taşıyayım dedim. Bilgisayarın kasasını da kullanayım dedim. İçini tamamen boşalttım bilgisayarın. Boşalttıktan sonra güç kaynağını bıraktım bir tek. Arkasındaki bir de e, fan var. Bilgisayarın içini soğutan. Kasanın içini soğutan. O fanı da bıraktım ki içindeki güç kaynağı, güç kaynağının kendi fanı da var ama benim bu e, bilgisayar kasasının içinde üç tane güç kaynağı var. Birisi bilgisayarın güç kaynağı. Diğeri böyle dışarıdan daha önce parayla almıştım. Bu şekil bütün ayarları üzerinde olan bir güç kaynağı. Ama buna bir soğutucu takmamışlar. Bunu da bir soğusun dedim. Fan. Bunu da bunun içine monte ettim. Şöyle ön taraftaki C D ROM'ları çıkartınca ona da bir yer açıldı böyle. Şöyle koydum onu da içine. Sonrasında bir güç kaynağı da bu aşağıya koydum. Gözükmüyor buradan. Ufak bir güç kaynağı da aşağı koydum. Böyle on iki volt bir çıkışı var. Şöyle kablolarla şu araba sis farı var. Onu çalıştırıyor. Onu da masaya aydınlatıyorum. Şurada tamir mamir yapabilmek için. Şimdi şuraya da yani bilgisayarın kendi güç kaynağından da üç tane çıkış yaptık. Yazıyor zaten. on iki volt, beş volt ve üç volt. üç tane çıkış yaptım. Bunları da diğer ustalardan farkım, yani parayla veya ücretli hiçbir şey almadım. Her şey bedava. Yani her şey çıkma, atılmış parçalardan olarak yaptım. Şöyle söyleyeyim. Şu mesela şu parça bir amfinin ses çıkışları. Şöyle görüyorsunuz zaten. Bunlar normalde ses çıkışı. Bunlar da onlara takılan kablolar. Ama ses kablosu değil bunlar. Farklı yerde kullanılıyordu. Bunları da buraya taktım. Onların birine artı birine eksi şeklinde çıkışlar yaptım. İçini görüyorsunuz şöyle. İçeride bir ışığı yanan mavi görüntü olan yer fan. Aşağıda yerde bir on iki voltluk bir adaptörüm daha var. Onu da yine atılmış bir akvaryum motorundan yapmıştım. Akvaryum hava motorundan yapmıştım. on iki volt işte bu sis farını aydınlatıyor. Buradan çıkan güçlerimi de yani on iki volt, beş volt ve üç voltu da şöyle kablolar devam ediyor. Hepsinin çıkışına şöyle artı eksi şeklinde siyah kırmızı Bu şekil. Şöyle de gözüküyor. Krokodil dediğimiz piyasada yani iki lira üç liraya verilen kablolardan yaptım. Bunları da daha önce almıştım. Kenarda duruyordu. Kullanayım dedim. Şimdi burada gördüğünüz şey mesela buradaki masamda mikroskop yaptım bunda. Telefonumu koyuyorum. Mikroskop özelliği var telefonlarda. İnternetten indiriyorsunuz. Mikroskop görevi görüyor. Telefonu buraya koyduğunuzda şu zemine ne koyarsanız koyun. Buradaki yapacağınız elektrik elektronik işlerde çok faydası oluyor. Telefondan bakarak yakınlaştırabiliyorsunuz istediğiniz kadar. Bayağı bir faydasını gördüm ben. Bu şu arabamdan eskiden çık çıkan bir sis farıydı. Tek kalmıştı. Onu da burada değerlendirdim. Güzel de aydınlatıyor masayı. Sonrasında şöyle göstereyim. Şu arkada görüyorsunuz tornavida setliği yaptım. Bütün tornavidalarım tam karşımda. Onu da bir tahta parçası vardı. Onu deldim matkapla. Böyle bütün bütün çeşit tornavidaları koydum. Onun da faydasını gördüm. Bunu da normal masa lambası. Bit pazarından aldım. Lambası yoktu. Kablosu yoktu. Ama baktım buraları falan işime yarar. Buraya parça falan koyarım diye. yirmi liraya onu aldım. Onun içine de şimdi göremiyorsunuz bayağı parladığı için. L E D bir tane bisiklet lambası taktım. O da güzel aydınlatıyor önünü. Onun da kablosunun içinden çektim. Normal cep telefonu adaptörüyle. Cep telefonu adaptörleri beş volt elektrik veriyor. beş volt veren elektrik veren adaptörle de onu da yaptım. Bu da güzel oldu. Yani ücretsiz benim yaptığım şeyler hep genelde elimizdeki parçalardan atılmış, atacağım şeylerden yaptığım şeyler. Para harcamadan kendime bir takımhane düzdüm. Böyle ayrıntılı videolar da atacağım. Yani şu gördüğünüz şey de mikroskop olarak kullandığım bu da arabamda takılıydı. Arabanın dikiz aynasına cep telefonu koymak için bir aparat yani. A yüz bir'de her yerde var. Onu işte böyle mikroskopa çevirdim. Mikroskoplar çok pahalı. Şu direği bile yani balkonda bir askılıktı. Onu da böyle masaya monte ettim. Bir bilgisayar masası yetiyor. Evet. Evet, durum bu. Ayrıntılı videoları tekrardan paylaşacağım. Herkese iyi günler.